Hepinize selam olsun dostlarım. Bugün sizlerle birlikte büyük parkuru yapacağız. Yanımızda Diren'le Deniz var.
Merhabalar.
Hadi başlayalım.
Merhabalar. Ya kanka ben çok yanıma geldim ya.
Ne yapayım?
O senin sorunun.
Denizin sorunu.
Sen Deniz'in sorununu mu sanıyordun? Deniz en aşağı düştü.
Çok yapma.
<laughs>
Aa, vurdu bana.
Vurmadım, vallahi vurmadım.
Ama vurdu vurdu bana.
Deniz beni bekle.
Kanka ben trenler, trenler diyorum. Tahtalı köye gideceğim.
Ne diyor oğlum?
Tabelalardayım ben. Of!
Yiğit vurmadım.
Ya.
Siz neredesiniz ya?
Ben ben trenlerdeyim.
Tabela. Allah seni görüyorum.
Ben de şu an trenlere geldim.
Bir mi iki mi?
İki.
Tamam.
Ben de ikinci trenlere geçtim.
Aa! Dolandırıldık la.
Dolandırıldık la.
En aşağıya düştüm.
Ne yaptım?
Evet, buradan iki.
Yiğit hangi tren neredesin? Bir mi iki mi?
İki tane mi tren var?
Tamam.
Hatta piramite geldim. Hayır.
Anladın değil mi?
Evet.
Abi piramitten de düştüm.
Yemin et.
Vallahi.
Neye düştün?
En aşağı.
U, U.
U, I, I, A, A. Aa, Deniz de burada.
Aa!
Aa.
Aa!
Şimdi tekrar düşüyormuşuz en aşağı.
Çok güzel oluyor.
Aga ben bir taktik biliyorum ya.
Ben de çok kolay bir taktik biliyorum. Üç hamlede bitiriyorsun burayı. Böyle.
Aa, düştü.
Mike, Doma, haş haştan.
Vaçalı
<laughs>
Ha ben tren ikiye geçtim.
Ben de tren ikideyim.
Az kalsın düşüyorum tren ikiden.
Deniz Deniz şeyden düştü, piramitten.
Ben düştüm de.
Yüzde on beşe indi.
Lan ben o kadar korkma kanka. Daha korkma.
Benimki hala yirmi dokuz.
Ben en son otuz, otuz şarjım.
Videoya başlamadan önce.
Tren bire geçtim.
Kutulardayım be.
Kanka tren ikide beni bekleyin.
Hayır.
Oh sonunda tekrardan tren ikiye düştüm.
Ha gördüm seni.
Deniz sen altlarda ne yapıyorsun ya?
Kanka sadece nereye düştüm? Haberim yok.
En aşağı mı?
Haberim yok. Çok da düşmedim.
Şimdi kaçırdım. Çok ince bir detayı kaçırdım bir yerde. Yanlış.
Nerede?
Ha.
Tamam. Beni götür.
Almayacağım.
Evet, devam ediyoruz.
Aa, kaplumbağa köyündeki şeye düştüm.
Kaplumbağa köyündeki şey ne? Neresi?
Şey var taşlık alan. En başta.
He. Ben Kaplumbağa köyü derken
Ya. Kaplumbağa köyünde çünkü.
Kaplumbağa köyü evi var ya, işte ona çıktığını sandım.
O çok o, o çok
Bence çok alçaktı ya.
o, o ne?
Ben <clears throat> koltuklara geldim.
Çok.
Oha Yiğit. Çok önde.
Ümit sen neredesin?
Hmm, ikinci trendeyim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Oh tamam. Sen ikiye yükseldim. Ana nereden düştün?
Ben tren eksi bire düştüm.
En aşağıda.
Evet.
En aşağıda sen demiyor.
Evet arkadaşlar.
Sen mi? Hayır. Yiğit şu an var ya.
Ben şu an piramitteyim.
En üstteki Legolardan düşse Yiğit var ya bir gülerik. Ama bir gülerik.
Hayır, ben alttaki piramide düştüm dermişim.
Tamam kanka ben tabelalara düştüm.
Oo. Siz bayağı alttasınız.
Ha ben Deniz'i beklemezsen düştüm.
Diren sen neredesin?
Buralardayım.
Hayır Deniz.
E niye giden dedin o zaman?
Yanlışlıkla. Deniz neredesin?
Ben ikinci trendeyim.
Ben sizin adınızı göremiyorum.
Çünkü öyle bir yükselmişsin ki.
Piramit ikiden yok, piramit dörtten geri düştüm.
Piramit dört var ya.
Piramit son mu? İşte piramit son oğlum.
O tamam kanka. Tren bire düştü.
Yiğit en üstteki Legolara, en üstteki Legolardan en aşağı düşse var ya.
He, hem de en sonunkinde en, en sonundan aşağı.
Şaka yaptım.
Vuruldum. En aşağıdan yere düşse var ya çok mutlu olurum. Bak açacağım şimdi.
Kanka hmm, videoyu kapatabilir miyiz?
Önüme kim görürse orada bak açacağım.
Niye?
Ee, en aşağı düştü.
Osuracağım mı?
Evet, devam ediyoruz.
Kanka ama sizin yüzünden ben düştüm. Tek, tekrar şey yapacağım size.
Onlar en altta.
Yiğit en üstteki Legolardan düşerse var ya çok sevinirim.
Abi bak ikidir aynı yerden düşüyorum.
Ama orada bende bir şey var. Yüzde yüz eminim.
Heh? Çok şükür.
Ay toma haçayta hoçalene doçalene doçalene doçeta my
Ya bir şarkı söyleme.
Uuu ne diyor? Kanka
Uh.
biliyorsun değil mi?
Evet.
Yiğit bir video durdurabilir miyiz? Acil bir şey söylememiz lazım.
Bir dakika dur.
ben ama
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben neredeyim ha?
Haydi. Abi haritada kendimi bulamıyorum.
Evet arkadaşlar.
ben en aşağı düştüm. I believe I can fly.
Buradan böyle çıkıyorduk.
Seni bekleyip sana troll atsam bir şey olmaz değil mi?
Arkadaşlar finaldeyiz.
Olur.
Yemin et. Sonuncudan düş. İnşallah sonuncudan düşer.
Susar mısınız?
Evet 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 evet.
Ha, diren bir saniye.
Tamam. Kanka ben senin ismini bile göremiyorum. Kanka şu an şey yapsam. Termometre.
Aç hatta bende termometre var.
Ha ben de var. Aa en aşağı düştüm.
Evet gördüm seni aşağıda.
Kanka termometre sıfırı gösteriyor kanka.
Evet, oyunumuzu bitirdik.
Bana yardım etsene. Bana yardım etsene. Abi bana yardım et.
Evet arkadaşlar.
Beni bekle.
Burada ben videoyu durduruyorum. Herkes bir geçsin, öyle bir poz verelim. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Diren eve gittiği için Diren gözükemedi. Biz tabi bitirdiğimiz için, onu da beklemediğimiz için bekleyemedik çünkü. Evet. Video burada biter.